Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda saksıda yetiştirip sevdiklerinize güvenle ikram edebileceğiniz mis gibi kokan domatesleri çimlendirmeyi ve fide haline getirmeyi göstereceğim. Nasıl yapıldığını buyurun birlikte izleyelim. Öncelikle çimlendirme toprağımızı hazırlayalım. Çiçekçilerden aldığımız bitki toprağını kullanacağız. Bu toprağı inceltmemiz gerekiyor. Bunun için elek işini görecek bir süzgeç kullanıyorum. Bu alt tarafta biriken toprak ile çimlendirme yapacağız. Tohumların çimlendiklerinde köklerinin daha kolay gelişebilmesi için gereksiz kalıntılardan toprağımızı temizledik. Bu şekilde taş, tahta parçası gibi kalıntıları atmıyoruz. Çimlenmede kullanamayız ama daha sonra saksıya dikimde kullanabiliriz. Bu kalıntıları temizlemeden çimlendirme için kullanırsak toprak daha sıkı olur. Bu da toprağın daha az nemli kalması demektir. Çimlenme için bu işimize gelmez. Elekten geçirdiğimiz toprağımızın içerisine Hindistan cevizi torfu ekliyoruz. Kendi ağırlığının 9 katı suyu ve besinleri emerek bünyesinde depolar, bitkinin ihtiyacı olduğunda bitkiyi besler. Mantar ve çürümeyi önler. Gevşek yapısı sayesinde maksimum köklenme ve büyüme ortamı yaratır. Sudan, gübreden, zamandan tasarruf sağlar. Bir miktar da perlit ekliyoruz. Perlit toprağın havalanmasını sağlar. Bünyesindeki gözenekler sayesinde filtrasyonu arttırır. Buharlaşmayı azaltır. Suyu muhafaza edeceğinden sulama ihtiyacını azaltır. Çimlenme sırasında çimlenme için toprağın nemli olması şarttır. Buharlaşma ile nemini kaybeder ise çimlenme riske girebilir. Çimlendirme için kullanacağımız viyolün altına delikler açmıyorum. Çünkü sulamayı alttan değil üstten sadece toprağın nemli olmasını sağlayacak kadar yapacağım. Toprağı viyole doldururken tamamını doldurmayın. Üstten bir parmak boşluk kalacak şekilde doldurun. Normalde viyollerin altına delikler açılır ve bir tepsi içerisine yerleştirilir. Suyu tepsiye verirsiniz, toprak ihtiyacı kadar suyu emer. Veya üstten sulama yaptığınızda fazla suyun alttan akıp gitmesi için delikler açılır. Ev ortamında bu pek mümkün olmayabilir. Bunun yerine azar azar su verin ve toprağı nemli tutun yeter. Gelelim tohumun hazırlanmasına. Tohumları bir gün önceden suya koyun. Çimlenmesi daha garanti olacaktır. Bir gün sonra suyun üstünde kalan tohum var ise o tohumun içi boştur. Dibe çökmüş olan tohumları kullanın. Viyolün her gözüne 2 tohum ekeceğim. Az alanda çok fide yetiştirebileceğimizden her göze tek tohum ekmeye gerek yok.
İlerleyen zamanda şaşırtma işlemi yapacağımızdan kökler de birbirine karışmayacaktır. Tohumlar ıslak ve çok küçük olduğundan toprağın üstüne bırakmakta biraz zorlanıyorum. Kullandığım tohum cinsi bodur çeri domates tohumu. Tohumları yerleştirdikten sonra viyolün üstünde kalan boşluğu toprakla doldurun. Başka cins tohumlar da çimlendireceğimizden viyolün üzerine isim etiketi koymayı unutmayın. Toprağı bolca ıslatıyoruz. Çimlenene kadar bu su yeterli olacaktır. Kullanacağımız su soğan kabuğu sıvı gübresi olacaktır. Bu sıvı gübre sayesinde çimlenme daha hızlı olacak, aynı zamanda tohumların mantar gibi hastalıklardan da korunması sağlanacaktır. Evdeki malzemelerle hazırlayabileceğiniz bu doğal sıvı gübrenin nasıl hazırlandığına yukarıdan ya da açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Benim kullandığım çimlendirme kabı marketlerde satılan kurabiye kutularından. Bunların üst kapakları da var. Bunu üstüne kapatın ki içerisinde su buharlaşıp azalmasın. Bu kapağı çimlenme başladığında kaldıracağız. Çimlenme için ihtiyacımız olan ortam sıcaklığı 20-22 derecedir. Bunu sağlamak için bir peteğin önüne koyabilirsiniz. Unutmayın, çimlenme için ihtiyaç olanlar nem, sıcaklık ve oksijendir. Güneşe ihtiyaç yoktur. Üst kapağı sürekli kapalı tutmayın. Oksijeni sağlamak için ara sıra havalandırın. 5 dakika yeterlidir. Toprak eğer kuru ise su püskürterek nemlendirin ve tekrar kapağını kapatın. Bu tarz kapaklı kabınız yok ve standart viyollerle bu işi yapacaksanız, toprak dolu viyolün üstüne boş olan viyoli çimlenme gerçekleşene kadar kapatın. Bu işlem sayesinde toprak sıcak kalacak ve su buharlaşıp gitmeyecektir. Tohumuna göre zamanı değişeceğinden ilk bir hafta bu şekilde toprağı nemli tutun. Domates tohumları çimlendikten sonra ne yapacağız? Yeni ektiğimiz tohumların gelişim sürecini beklersem size aktarmam gecikecektir. Bu yüzden bir önceki videomdan size bu bilgileri aktaracağım. En fazla 4 gün içerisinde çimlenmenin başladığını göreceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Çimlenme başladıktan sonra günde en az 3-4 saat güneş görmesini sağlayın. Eğer çimlenen filizler güneş görmez ise güneşe ulaşmak için boylarını uzatır ve cılız gövdelere sahip olur. Bizim istediğimiz ise bol güneş alsın ki boyları kısa olsun ve gövdeleri kalınlaşsın. Fidelerimiz ilk yapraklarından sonra yapraklarını çıkardığında bunlar ilk yaprakları, bunlar da asıl gelişecek olan yapraklar. Şaşırtma işlemine geçmeniz gerekiyor.
Yani gelişimlerini devam edecekleri saksılara veya kaplara almak gerekir. Aksi takdirde kökleri birbirine karışır ve ayırdığımızda zarar görür. Ayırma işlemini yapmadan önce domates fidelerinin toprağını iyice ıslatın. Bu sayede kökler birbirinden daha rahat ayrılacak ve kılcal kökler zarar görmeyecektir. Eğer her bölmeye tek tohum attıysanız bu şaşırtma işlemini yapmanıza gerek yoktur. Saksılara aktarılana kadar burada biraz daha büyümelerini bekleyebilirsiniz. Bu iş için altında delikler olan bir pet şişe kullanabilirsiniz. Torf ve perlit karışımlı toprağı doldurun. Fideyi yeni kabına aktarırken köklerine tarçın serpin. Bu işlem kök gelişimini destekleyecektir. Tekrar soğan kabuğu sıvı gübresi ile ilk sulamasını bolca yapın. Kökler yeni toprağa adapte olsun. Bu işlemden sonra bu fideyi bahçeye ya da saksıya dikmeden önce en az 2-3 hafta burada büyütebilirsiniz. 2-3 haftadan daha fazla bekletmeden daha geniş bir yere aktarmanız gerekir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı ve zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.